Merhaba arkadaşlar. on dördüncü bölüme başlıyoruz. Yarına bakalım. Yarın yine güzel. Evet, sulama işlerimiz olacak. Evet, sulama işi bitti. Yine enerjimiz kaldı. Bakalım meyve gelmiş mi? Evet, güzel. Çakal eriği. Güzel para ediyor ama satmayacağız tabii şu aşamada. Meyveleri buraya atıyoruz. Şu tavuk kümesine bir gidelim bakalım. Oradan saman çekebiliyor muyuz? Evet, çekebiliyormuşuz. Siloyu bu şekilde sıfırlıyoruz. Evet, tekrar keser silomuzu arttırırız. Şansımız nasıl? Çok güzel. Bu güzel şanslı günde ne yapalım? Balığa mı çıksak acaba? Veya madende mi takılsak bilemedim. Bence balık tutalım. Üzerimi ben bir boşaltayım. Buraya. Bize para lazım. Mağaraya gitsek yani şeylerle zor olmaya başladı artık. Canları arttı yaratıkların. Hedefim çok fazla aşağılara kat inmek değil aslında. Kabarcık bulursak iyi olacak. Hatta buradan baharat meyvesi geldi. İki tane, çok güzel. Evet, kabarcık çok harika.
Kayıp kitap bulduk ama gerçekten kabarcık olmayınca çok geç geliyor. Yok gerçekten yani şanslı günüm demeyeyim, şanssız günüm demeyeyim anlamadım. Ben bir sahile ineyim bakayım. Mor balıklar gelmiş aslında da. Üzerimi bir boşaltayım, sahile ineyim. üç yengeç güzel. Ben şunları şu, burada bir bırakayım. Burada bir kabarcık var. Atabilir miyiz oraya acaba?
Evet, saat çok geç oldu. Şuradan ara- alabildiklerimi alayım. Hepsini aldım. Tamam. Yemim kalmadı. Buraya yem getirmeliyim. Zaman durdu şu an. Sıkıntı yok. Şu büyük deniz hıyarları çok güzel aslında. Güzel para veriyorlar. Biraz zamanım olsa aslında burada tutabilirim. beş tane pisi balığı geldi. Çok güzel. Bunları satmam gerekecek. Mayonezler var. Bir şey satamayacağım herhalde. Mayonezleri alsaydım iyiydi. Riske atmayacağım. Seviye yedi balıkçılık. Biz ne sattık? Ha, şey eser sattık doğru. Bütün her şey üzerimizde kaldı. Yapacak bir şey yok. Gece deprem oldu. İnşallah dışarıda kötü bir şeyler olmamıştır. Yarın güneşli, eksi iki. Bakalım. Bu utanç verici şans getiren mor şortumu kaybettim. Sana söylüyorum. Çünkü sana güveniyorum. Tamam başkan. Senin şortunun yerini biliyoruz. Şimdi burada bunları halk evi istiyor mu? İstemiyor. Bir tane kalabilir örnek. Renkli kabuk da çok güzel para veriyormuş. Pisi balığı istemiyor. Barbunu istemiyorlar. Şunlardan istiyor. Tamam. Şimdi mayonezleri verelim. Yengeçler dursun. Şunları verelim. Şundan şunu vereceğim. Bir tane kalsın. Şunların hepsini vereceğim. Şundan bir tane örnek kalsın. Şunları veriyorum. Bu midyelerini veriyorum. Bunu Gantr'a götüreceğiz. Tam bu şekilde devam edelim. Şu eseri bırakalım.
Şunları atalım, bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım. Şöyle bir hızlıca baktığımızda ne alabiliriz buradan, satabiliriz. Şu mor kefaller çoğalmış. İki tanesini satalım. Yengeç beş. Pisi balığı. Pisi balığı mor yok muymuş? Yokmuş. Şunlarla ilgili tamam, bu şekilde şu ikisini de satarız. Sulamalara başlamam lazım. Önce bir şunları da satalım. Evet, bir Pierre'e doğru gidelim bakalım. Daha fazla tohum almayacağım da bir bakalım orada doğum günü var mı birinin? Bu burada üzüm var. Çok güzel. yüz lira veriyor. Tırşayi. Tırşayilerin hepsini satacağım ya. Güzel para da veriyorlar. Yarın Jas'ım var. Jas tırşayi seviyormuş. Tamam, ona verebiliriz. Fulya da seviyormuş. Fulya da ucuz. Şöyle bir bakalım kabarcık var mı buralarda? Varsa biraz balık tutabiliriz. Yoksa şeye gidebiliriz. Çiftliğimizi biraz temizleyip günü bitirebiliriz. Böyle madem yapmak istemedim. Dediğim gibi zaten bir kılıca bakabiliriz. Kaçta açıyordu? on dörtte açıyordu ama. İki tane verseydi güzeldi. Bakalım yok. Şuradan bir sallayalım bakalım şansımıza ne gelecek.
Biz fıçı yapmayı öğrendik mi? Kavanoz öğrenmişiz. Fıçı yok. Bakalım buralarda da yok, evet. Kavanozda reçel yapabiliyorduk. elli odun. Aslında yapabiliriz. Mersin balığının birini tutacağım. Şu üzümleri satacağım tabii ki de. Itır şahileri de satacağım. Şu kalsın. Şunu halk evi istiyor. Burada da iki tane altın varmış. Altınları satalım. Bunları da satalım. Yarın güzel para kazanacağız. Şimdi önce şu böcek etlerim kırk sekiz tane varmış. Güzel. Karınca ve yem. Tamam. Karıncaya gerek yok. Şöyle bir bakalım. yirmi tane kalsın. Tamam. Kavanoz için elli odun, kırk taş, sekiz kömür. elli odun, kırk taş, kömür, kömür, kömürümüz burada mıydı? Evet, sekiz kömür. Buna bir de sandık atmak lazım. Peki, odunumuz bitti. Evet. Sandık vardı aslında. Şimdi balık turşusu yapabiliyorduk herhalde. Bunu nereye koyalım? Şöyle dursun, böyle dursun. Açıklamasını okuduğumuz sebzeleri turşuya, meyveleri reçele dönüştürüyor. Sebzeleri turşuya. Sebzemiz ne var var bakalım.
Şöyle yaptığımızda paklanmış patates oluyor. Paklanmış patates. Tamam. Paklanmış patates. beş tane bunu verelim. Bu ne oluyormuş? Paklanmış yaban havucu. İki tane bunu atalım. Bak, yap, başlasın. Hemen yemleri çömleğe bırakayım. Evet, bakalım. Bir yengeç daha gelmiş. Güzel. Şunların yarısını atayım. Hatta ben şunu düz yüz yapayım. yüz kalsın, tamam. Şunları da oltam atayım. Evet, bunları satacağız. Bakalım kabarcık var mı buralarda? Yok. Kabarcık yoksa bizim biraz odun kasmamız gerekecek artık. Oduna ihtiyacımız var. Bunları satalım. Bunlar geç oluyor herhalde. Ne kadar da oluyormuş bakalım. iki gün sürüyormuş. iki gün on beş saat. İnşallah. Bayağı uzun sürüyormuş. Kavanozda olgun yumurta. Mayonezlerimizin üçü olmuş. Biri oluyor. Şunu da satalım.
Evet, enerjim yirmi dört kaldı arkadaşlar. Bayağı bir azaldı. Aa, kömür çıkmış. Mayonez olmuş mu? Evet, mayonezimiz de olmuş. Bunu da satalım. Güzel, odunumuz yüz seksen dokuza çıktı. Saat yirmi iki otuz. Enerjim çok az. Ne yapabilirim başka? Bu akı taşlar için güzel bir beş tane ağaç çekeceğim. Her türden beş ağaç, on beş ağaç. Onlara takacağım bunları. Bizim altın bulmamız gerekiyor. Burada yapabileceğimiz şu an zaten ağır yapmadık inekler için. Ona ihtiyacımız var. Arı kovana gerek yok. Burada cücenin yerini açabiliriz kiraz bombasıyla. Yaşam iksiri. Bunlar zaten hazine avcısı. Altın istiyormuş. Altın bizde yok. Maalesef. Kamp ateşi atabiliriz. on taş, on odun, on lif. Kamp ateşi. on taş, on odun, on lif. Nereye atalım kamp ateşimizi? Şöyle suyun başına atalım şuraya. Oo, bayağı aydınlatıyormuş ya bu. Güzel. Odun sıkıntı yoksa yaparız daha fazla. Evet arkadaşlar, ben bu bölümü de sonlandırayım. Bir bakalım kaç para kazandık. bin sekiz yüz beş bin lira. Oo, süper. Yarın baltayı veriyoruz. Mükemmel. Mayonezlerden sekiz mayonez bin beş yüz lira. Üzümler çok güzel para veriyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yaparak, beğenerek destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.